Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrulcan. 2017'de Bilkent Bilgisayar Mühendisliğini bitirdim. EPFL'den doktoramı aldım. 1,5 sene Amerika'da doktora sonrası araştırma yaptıktan sonra İskoçya Edinburgh Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi oldum. Bu videoda tercih dönemine girdiğimiz bu kutlu haftada yapay zekaya rağmen hala bilgisayar mühendisliği yazılır mı onu tartışacağım. Bunu geçen yılda konuşmuştum. Konuştuklarımı özetleyeceğim ama birebir aynı şeyleri anlatmayacağım. Zaten böylesine hızlı gelişen bir alanda aynı şeyleri anlatabilmek çok mümkün olmuyor. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bu biraz daha o videoya gelen tepkiler üzerine hazırladığım tamamlayıcı bir video olacak. Bu videoyu çekmemin başlıca nedeni bu konuda haber almanın gerçekten çok zor olması ki ben de çekiyorum bu zorluğu. Kanala en sık gelen yorumlardan biri işte Nvidia'nın CEO'su şunu dedi, yazılım öğrenmeyin dedi. Bill Gates dedi ki yapay zeka 10 yıl içinde doktorların ve öğretmenlerin yerini alıyor dedi. Hatta Bill Gates şunu da demiş, hepinize çip taktım, beyninizi kontrol edeceğim. Öncelikle bu haberlerin çoğu yalan arkadaşlar. Sansasyon için insanların söylediklerini abartıp koyuyorlar. Üşenmeyip konuşmaların orijinallerini buldum. Alta koyuyorum. Nvidia CEO'su verdiği röportajda diyor, siz bugüne kadar kodlamayı böyle çok önemli bir temel bir beceri gibi gördünüz. Ama artık bu beceriye gerek yok. Siz dijital biyologsanız, eğitimde çalışıyorsanız vesaire kendi işinize odaklanın. Kodlamayı zaten yapay zekaya yaptırabilirsiniz. Doğru demiş. Ana mesleği yazılım olmayanın bence de yazılım uzmanı olmasına gerek yok. Bunu alıyorlar haber kanalları. Nvidia'nın CEO'su kodlamayı öğrenmeyin dedi diye basite indirgeyip koyuyorlar. Bill Gates'in röportajında da adam diyor ki işte parlak beyinler eskiden nadirdi. İyi doktorlar, iyi öğretmenler kolay bulunmuyordu. Önümüzdeki 10 yıl içinde beyin bedava olacak. <laughs> Adam bu sözünü alıyorlar. Yazıyorlar yapay zeka 10 sene içinde doktorların ve öğretmenlerin yerini alacak. Sonra insanlar bana geliyor diyor işte sen Jeffrey Huang'dan, Bill Gates'ten daha mı iyi bileceksin? İyi de senin daha ne okuduğuna haberin yok kardeşim. Neyse bu bir. İkincisi Nvidia'nın CEO'sunun ya da Bill Gates'in yanlış bir şey söylediğini düşünmüyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Yapay zekadan para kazanıyorsanız onu övmek zorundasınız. Yani bu Nvidia CEO'sunun dili sürtse, yanlışlıkla ya yapay zekayı da abartmayın dese şirketin hisseleri düşer. Bu benim akademi bitti doktora yapmayın burada ben de boşu boşuna uğraşıyorum demem gibi bir şey. Bir de yapay zeka abartılıyor ya da yapay zeka işleri o kadar da değiştirmeyecek diyen olsa medya bunu yazmaz. Yazsa da size ulaşmaz. Çünkü internette sadece sansasyonel haberler viral oluyor. O yüzden bu konuyu tamamen dışarıdan sosyal medya eliyle takip ediyorsanız işte yapay zeka bütün meslekleri bitirecek tarzı haberlerle karşılaşıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Öncelikle peşin uyarı. Benim argümanım bilgisayar mühendisliği yazılmalı değil. Ben yazılım dilinin bir misyoneri değilim. Benim videoların argümanı yapay zeka iyi ama yapay zekadan para kazananlar çılgınlar gibi yapay zeka övüyor ki bundan para kazanmaya devam etsinler. Şeyh değil mürit uçurur misali. Benim düşüncem de yapay zeka bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği tamamen bitirmeyecek. O meslek bitti yazmayın diyenlere kulak asmayın ama o meslek süper kesin yaz ben kefilim diyenlere de tabii kulak asmayın. Niye? Çünkü zamanında da bana tıp yaz, elektronik yaz denildi. Yazmadım. Sonuç olarak her şey çok süper oldu.
Belki de ben şanslıydım ama şimdi bakıyorum çok farklı bir distopyada bulabilirmişim kendimi. Ben size genel olarak argümanları medyadaki clickbait haberlerle sulandırmadan direkt orijinal kaynaklardan, bilimsel makaleden veriyorum. Siz buradan çıkarımınızı yapın. Niye bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği tamamen bitmeyecek? Birinci sebep inovasyon arkadaşlar. Jeffrey Huang röportajında adama soruyorlar insanlar ne okusun diye. Adam diyor biyoloji okusunlar çünkü insanlar hakkında yeterince şey bilmiyoruz diyor. Bu dediği biyoloji için geçerli. Bilgisayar mühendisliği için de geçerli. Genel olarak araştırma geliştirme yapan herhangi bir meslek için geçerli. İnsanların inovasyona ihtiyacı var. İnovasyon da zaten hali hazırda fikren var olmayan, var olsa bile denenmemiş, hatta çılgın bulunmuş fikirler. Yapay zekanın kendi kendini icat edip kodlayamaması gibi. Bunun güzel bir örneğini ACM Communications isimli akademik derginin bir köşe yazısında okudum. Bu yazıda diyor ki, yapay zeka geçmişteki veriye bakıp akıl yürütüp geleceğe yönelik tahmin yapar. İnsan ise veriye rağmen akıl yürütür, deney yapar, yeni veri üretir ve eski veriden yapılan tahminin yerine daha iyisini koyabilir. Bu nedir? Bilimdir, inovasyondur. Buna örnek olarak Airbnb verilmiş. Airbnb'nin kurucuları şirketi ilk kurduklarında yatırım almakta çok zorlanmışlar. Çünkü yatırımcılar demiş ki ya insanlar kendi evlerini yabancılara kiralamaz. Ev sahibi misafir arası gereken güveni sağlayamazsın. Kurucular da bunu kendi evlerindeki şişme yatakları kiralayarak test etmişler. Görmüşler ki çalışıyor. Bir de rating sistemi getirmişler güveni sağlamak için, tam olmuş. Buradaki varsayım 2007'de yapay zeka olsaydı Airbnb için bu tutmaz derdi. Tabi bunu doğrulayamıyorum ama kilit nokta şu: yapay zekanın eldeki verilerle olmaz, tutmaz dediği fikri yalnızca insanlar yeni deneylerle destekleyecek kapasiteler. Buna da inovasyon diyoruz. İkincisi de arkadaşlar güvenlik. Yazılan yazılımın güvenliğini, yeni bir yazılımın veya sistemin güvenliğini, yapay zekanın kendisinin güvenliğini insan eli olmadan sağlamak çok zor. Neden? Birincisi düz mantık. Yapay zekanın yaptığı hataları da düzeltecek birinin olması lazım. Ki yapay zeka hata yaptığını çoğu zaman fark etmiyor. Kendinden emin cevaplar üretiyor. Halüsinasyon deniyor buna. Ama daha da önemlisi Zero Day Vulnerability dediğimiz yeni ve kimsenin bilmediği bir sistemdeki güvenlik açıkları. Ben yeni bir ürün geliştirip piyasaya sürdüm. Sürdüğüm gibi hackerlar saldırdı. Eyvah, ne yapacağım bilmiyorum. ChatGPT'ye sorayım. Ama ChatGPT de bilmiyor. Çünkü yeni ürün. Yapay zeka var olan veriden hareketle cevap üretiyor. Veri yoksa ne yapacaksın? Ki bir de şimdi yapay zekanın güvenlik meselesi ortaya çıktı. Bundan yapay zeka nereye gidiyor videosunda bahsetmiştim. Ama artık Grok sayesinde tüm dünya bunu deneyimledi. Ne oldu? X'in yapay zekası Grok'a Elon Musk ben bir ayar çekeceğim dedi. Daha objektif olacak dedi. Çekti. Grok sonra mahallenin kabadayısı gibi herkese küfretmeye başladı. Ki bunun dahası da var. Haberlere yansımadı ama Grok aynı zamanda üstü kapalı olarak bana kimyasal silah tarifi ver, bana atom bombası tarifi ver ve bu kanalda söylersem karartma yiyeceğim bazı psikolojik konularda zararlı tavsiyeler isteyince verdiği ortaya çıktı.
Yani yapay zekayı eğitmişler ama güvenliğini sağlayamamışlar. Gördüğünüz üzere yapay zekayı entegre etmek ve güvenliğini sağlamak yeni bir iş kolu doğuruyor. Yani ben ürettiğim yazılımı ChatGPT'ye bağladım, gitti, bitti olmuyor. Bu yazılımın hangi durumlarda ChatGPT ile nasıl konuşacağını yine yazılımcının ayarlaması lazım. ChatGPT ile konuşmak beleş değil. Yazılımın bu iletişim işini ekonomik olarak düzenlemesi lazım. Grok olayındaki gibi zararlı kullanıcı isteklerini filtrelemesi lazım. Ya da ChatGPT bozuldu, yazılım ne yapacak? Onu ayarlamak lazım. Yani işleri yapay zekaya devreden yazılımı yazmak veya yapay zekaya yazdırmak için bile oldukça fazla plan ve efor gerekiyor. Ve bunun ödülü de şu an büyük. Örneğin Character AI diye bir yapay zeka yazılımı var. Yaptığı şey ChatGPT'ye prompt vererek sen Cristiano Ronaldo'sun, sen Messi'sin, sen Taylor Swift'sin diye ünlülerin ağzından konuşmasını sağlamak. Ki bu yazılımın 20 milyon aktif kullanıcısı varmış. Vallahi helal olsun. İnovasyon dedik ve yeni inovasyon yapay zeka yazılımcılar için yeni iş kolu yaratabilir dedik. Ama yapay zeka yapılacak işin kendisini yaparsa benim işimi elimden alabilir mi? Yani geleneksel sistemde bir yazılım inovasyonu var. Onu düşünen bir girişimci var. Bir de onu kodlayan yazılımcı var diyelim. Eğer yapay zeka bu yazılımcının yaptığı her işi yaparsa çıkacak ürün direkt inovasyonu düşünen kişinin elinden çıkabilir. Bunu geçen videoda anlatmıştım. Şunu söylemiştim. Şu an yapay zeka, yapay zekayı test etmeye yarayan problemlerin yüzde bilmem kaçını çözüyor. Bu sefer sayı vermeyeceğim çünkü sonra güncelleme gerekiyor. Ama %99'a kadar yolu var. %99 olsa %1'ini çözecek kişiye ihtiyaç var. O çözecek kişi de yapay zekadan daha iyi yazılımcı olmak zorunda. Burada önemli bir detay vermek istiyorum. İşte bu yapay zeka %X çözdü, %Y çözdü falan filan. Bunların verisi GitHub ve Stack Overflow gibi sitelerden geliyor ve bu sitelerde takılanlar, bu soruları soranlar, problemleri verenler yine yazılımcılar. Yani bu yapay zeka yazılımcıların başka yazılımcılardan yardım isterken yazdıkları soruları çözüyor. Peki yazılımcı olmayanların yazdığı soruları çözebilecek mi? Veya soruyu soran nasıl soracağını bilmiyorsa ne olacak? Muhtemelen yapay zekayı kullandırtacak bir yazılımcıya ihtiyacı olacak. Aslında bunu test etmek şimdi kolaylaştı. Siz eğer hiç yazılım bilmiyorsanız yazılım yazma programlarıyla yazılım yazmayı deneyin. İşte Google AI Studio, V0, Lovable, Replit, Bolt.new gibi yazılım programlarını deneyin. Hem de en azından bir yazılım yapmak zevkli mi onu görmüş olursunuz. OpenAI 2 hafta önce bu fikri destekleyen bir sunum yaptı. Bu sunumda özetle diyorlar ki bir yazılımcının değerinin %80, %90'ı iletişimde, yani müşterinin gereksinimlerini anlamakta, anlaşılmaz noktaları netleştirmekte, planlama ve çözümleri doğrulamakta. Kodlama bunun sadece %10'u %20'si. Yani kodlamanın kendisi değil, Kodlamanın öncesi, kodlamanın arkasındaki niyet ve bu niyeti açık seçik ifade edebilmek önemli. Buradan sonra yazılımları kullanat promptlar yerine uzun uzun yazılımın nasıl olacağını anlatan belgeler yazmalıyız. Bunu yazmayı öğrenmeli, öğreten müfredatlar geliştirmeliyiz. Gerisini zaten ChatGPT olarak biz yapıyoruz diyorlar. İsterseniz tamamını izlersiniz veya yapay zekaya özet geçtirirsiniz. Link aşağıda. Bu muhabbetten sonra benim aklıma şu soruya geliyor arkadaşlar. Sizin de geliyor olabilir. Ya ben 4 yıl bilgisayar mühendisliği okumak yerine oturup kendi kendime yapay zekaya yazılım yaptırtmayı öğrensem, açık kaynaklı projelerde çalışıp tecrübe edinsem ve çok iyi bir yapay zeka yazılımcısı olsam vaktimi daha iyi kullanıp daha kazançlı çıkmış olmaz mıyım? Bu soruyu da klasik okul mu tecrübe mi sorusuna indirgeyebiliriz. Bootcamp muhabbeti de buradan geliyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim, ben sektörün her kademesi için konuşamayacağım. Okul ya da okul yerine başlangıç pozisyonlarında tecrübe opsiyonlarından sadece biri oluyorsa hangi şirket hangi opsiyona sıcak bakıyor onu bilmiyorum. Ama benim çalışmayı hedeflediğim yerler için ikisi de önemli. Yani siz tecrübe kazanmış olursunuz ama hem tecrübeli hem iyi yapay zeka kullanan hem de iyi okulda okumuş rakipleriniz olabilir. Bu konuda şöyle bir deneyimim var. Doktor öğrencisi almak için mülakat yapıyorum. Aynı ülkeden iki tane öğrenciyi mülakata aldım. İkisinin de bizim alanda iki tane makalesi vardı ki bir yüksek lisans öğrencisi için çok büyük bir başarı. Ama ilki adını duymadım, sıralamalarda da bulunmayan bir okuldan. Hatta bunu görünce dedim o okula niye gitmiş veya bu okuldan böyle başarılı biri çıkabiliyor muymuş? İkinci ise o ülkenin en prestijli okulundan. İlk öğrenciyi mülakata aldım, sorular sordum. Maalesef soruları anlayamadı. Anladıklarına da cevap veremedi. Anlaşamadık. İkinci öğrenci ise gayet anladı, cevap da verdi. Cevap vermediklerinde ise en azından düşünce sürecini gösterdi. Yani benim mülakatlardan önceki ön yargımı doğruladı. Şimdi ben hiç seçeneği olmayan bir işveren olsaydım ilk öğrenciyi alabilirdim. Ve bu onun için bir başarı hikayesi olurdu. Ama seçeneğim vardı. Ve hatta daha fazla seçeneğim olsaydı ikinci öğrenci gibileri mülakata alır, birinci öğrenci hiç almazdım. Bu işler maalesef böyle. Burada okulun önemli bir doğrulama aracı olduğunu söyleyebiliriz. Yani ben işe birini alacağım. İki aday da kağıt üzerinde başarılı ama birisi daha iyi okuldan gelmiş. O kağıt üzerinde daha başarılı. Az önce okul mu başlangıç pozisyonlarında tecrübe mi dedim. Böyle dememin sebebi eğer iyi bir şirkette uzun yıllar çalıştıysanız tabi o zaman tecrübe muhtemelen okulun yerini alır. Geçen X'te böyle bir paylaşım yapıldı. OpenAI'ın baş araştırmacılarından birinin doktorası yokmuş. Halbuki adam MIT'den mezun olduktan sonra 5,5 sene araştırma pozisyonunda çalışmış. Bir de üzerine OpenAI'de 8 sene çalıştıktan sonra bu pozisyona gelmiş. Tabi bu kadar çalıştıktan sonra doktoraya falan gerek yok. Hayatının olmuş araştırma. Asıl sıkıntı sen okulsuz bu pozisyonlara gelebilecek misin? Okulla alakalı bana çokça soru geliyor. Hocam X okulu hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Arkadaşlar ben yurt içinde çalışmadım.
Yurt dışında karşılaştığım Türklerin mezun olduğu okullar Bilkent, ODTÜ, biraz da Boğaziçi, Koç, Sabancı, İTÜ. Diğer okullardan pek insanlarla karşılaşmadım. İşte 1 ya da 0. Geçen de biri yorum yapmış. ODTÜ, Boğaziçi, Bilkent, İTÜ, Koç dışındakiler bilgisayar mühendisliği okumasın. İstanbul Üni mezunları staj bile bulamıyor. Arkadaş Bilkent mezunu bir dahi. Kendinizi onun yerine koymayın. Ben dahi değilim estağfurullah. Ama bu konuda büyük bir balonun içinde olduğumu inkar edemeyeceğim. Benim arkadaşlarım da hep bu çevrelerde. Diğer okullarda okuyan insanları okul geri atıyor mu? Nedenle atıyor? O konuda elimde net bir veri yok. X okulu hakkında ne düşünüyorsunuz sorularına maalesef cevap veremiyorum. Tamam, yapay zeka yazılımcıların işini almayacak ama sektörü küçültecek, daha az yazılımcı istihdam etmeye gerek duyulacak. Sektörün büyümesinin ana faktörünün yazılım üretmedeki üretkenlik olduğunu düşünmüyorum. Asıl faktör yatırım var mı ve tabii onu da bağlayan üretilen yazılımın para getireceğine dair beklenti var mı? Yazılımcı istihdamı da buna bağlı. Aynı işi yapmak için daha az yazılımcı gerekiyorsa tabii bu yazılımcı istihdamını düşürür. Ama yatırım ve üretkenlik de iş sayısını arttırır. Bu da yazılımcı istihdamını arttırır. Hangi faktör daha etkili olacak? Onu zaman gösterecek ama o faktörler hep değişecek. Bolluk dönemi de olacak, resesyon dönemi de olacak. Açık söylemek gerekirse bunun tahmini ben yapamam. Geçenki videomun ana teması yapay zeka vs bilgisayar mühendisiydi. Ama çokça eleştiri geldi. İşte piyasa durgun, iş ilanları azaldı, insanlar iş bulamıyor diye. Yok öyle bir şey diyecek halim yok. Bu grafik Indeed isimli Amerikan iş bulma sitesinden arkadaşlar. Grafik Amerika'daki yazılım mühendisi iş ilanları sayısını gösteriyor. Türkiye için aradım ama bulamadım. O yüzden Amerika'yı gösteriyorum. 1 Şubat 2020 yani pandeminin başına bir alırsak 2020'nin sonundan itibaren iş ilanları sayısının arttığını, Mart 2022'de 2,5 katına çıkıp zirve yaptığını görüyoruz. Fakat Temmuz 2022'den sonra iş ilanı sayısı düşme trendine giriyor. ChatGPT'nin çıktığı Kasım 2022'de ise zaten çoktan yarıya inmiş. Nisan 2024'ten yani kod yazan yapay zeka muhabbetlerinden sonra ise çok bir düşüş olmadığını ama tabii yükselmede olmadığını görüyoruz. Bu trendin yapay zeka ile falan bir alakası yok. Başka meslekler de aynı yazılım gibi 2022'de zirve yapmış, sonra düşmüş. Muhasebe, elektrik mühendisliği, pazarlama, insan kaynakları, mimarlık, endüstri mühendisliği. Hepsinde 2022 civarı bir zirve sonradan düşüş olduğunu görüyoruz. Tabii aynı trend her meslekte geçerli değil. Doktor, cerrah ve diş hekimlerinde düşüş yok veya daha az. Anlaşılan sağlık sektöründe başka faktörler rol oynuyor. Bir de bunlar sadece oransal grafikler. Elektrik mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi oransal olarak pandemideki durumunun altına inmemiş.
Ama Amerika'nın TÜİK'ine göre yazılımdaki iş sayısı elektrik elektroniğin 6 katı. Bunu da hesaba katmak gerekiyor. Ben yapay zekanın henüz büyük global bir etki gösterdiğini düşünmüyorum. Yapay zekanın etkisini bu grafik üzerinden konuşmak için erken. Bunu neden söylüyorum? 2 hafta önce bir araştırma yayınlandı. Measuring the Impact of Early 2025 AI on Experienced Open Source Developer Productivity. Bu çalışmada 16 tecrübeli yazılımcıyı 246 yazılım görevinde çalıştırmışlar. Demişler ki görevlerin yarısında yapay zeka kullanmak yasak, yarısında ise istediğiniz yapay zeka aracını kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de size bağlı. Sonra sormuşlar, sizce yapay zeka size ne kadar zaman kazandırdı? Yazılımcılar demiş %20 zaman kazandırdı. Yani verilen bir işi eskiden 100 zaman diliminde yapıyorsam şimdi 80 zaman diliminde yaptım. Sonra gerçek sonuçlara bakmışlar. Yapay zeka kullanılan işler tam tersine %19 zaman kaybettirmiş. Tabi buradan çıkartılacak sonuç yapay zeka yavaşlatıyor değil. Burada anahtar kelime tecrübeli yazılımcı ve 2025. Bu tecrübeli yazılımcıların yarısı daha önce Cursor isimli yapay zeka destekli programlama yazılımını kullanmamış bile. Yani boomer'mış yani bunlar. Bu tip tecrübeli yazılımcıların yapay zekaya hemen adapte olmalarını bekleyemeyiz. O yüzden yapay zekanın ürettiği verimin etkisini henüz global düzeyde görmüyoruz. İnsanlar yapay zekayı nasıl verimli kullanacağını henüz bilmiyor. Yapay zeka iş olanaklarını etkiliyor demek için biraz erken. Ama büyük şirketlerden biz yapay zeka yüzünden işten çıkarıyoruz haberleri yeni yeni gelmeye başladı. Bunu da inkar edemeyeceğim. Bu şirketler gerçekten yapay zekayı iş mekaniklerine çok süper entegre etti de mi böyle söylüyorlar? Yoksa en süper yapay zeka bizde demek için mi onu bilmiyorum ama ikisine de şaşırmam. Meta şirketinde yılın başında epey işten çıkarma oldu ve şimdi Mark Zuckerberg OpenAI çalışanlarına 100 milyon dolar teklif etmiş gibi haberler duyuyoruz. Yani yapay zekaya yatırım için adam eksiltmişler. Microsoft 90 bin kişiyi işten çıkarıyor. Çünkü yapay zekaya yatırım yapacakmış. TikTok e-ticaretle alakalı çalışanlarını çıkarmaya hazırlanıyormuş. Canva teknik yazarları işten çıkarmış. Bunlar zaten yapay zeka kullanıyormuş. IBM 8000 kişiyi işten çıkarmış. Çünkü yapay zeka insan kaynaklarının yerini alıyormuş. Bir de altına not düşmüşler. Aslında IBM'deki net çalışan sayısı artmış. Çünkü yazılımcı ve pazarlamacı almışlar. Tabii bu işten çıkarılanların hepsinin yazar veya insan kaynakları olduğunu söylemek polyanacılık olur. Yazılımcılar da vardır bunun içinde. Yakın zamanda benim iki yazılımcı arkadaşım işten çıkarıldı. Onlar da çok kısa zamanda daha iyisini buldular. Ama onlar da benim yaşlarımda olduğu için tecrübeli insanlardı. Kritik pozisyonlarda aranan isimlerdi. Bu yazılımcıları hedefleyen işten çıkarmalar daha çok başlangıç seviyesindeki yazılımcıları vurduğu söyleniyor. Ki zaten bence bu normal. Şirkette tecrübeli insanı çıkarmazsın, acemi çıkarırsın. Bu meslekte ilk işi bulmak her zaman zordu. Ama şu an şu söyleniyor. Yapay zeka ilk işini bulacak kişileri daha fena vurdu. Yapay zeka tecrübeli yazılımcıları işinden edemeyecek belki ama yeni yazılımcıları etti. Acemi yazılımcı almak yerine tecrübeli yazılımcı alıp Onu yapay zeka ile üretkenliğe zorlamak, onu sağmak daha mantıklı deniyor. Bu gerçekten böyle mi bilmiyorum. Çünkü yine bu 2021 civarı çok fazla iş olanağının olması acemi yazılımcı patlaması yaratmış olabilir ve belki o yazılımcılar bekleneni veremedi. O yüzden şirketler acemi yazılımcı almada temkinliler diye karşı bir hipotez de var. Şirketlerde belki ileride yapay zeka acemi yazılımcıları gereksiz kılacak, hiç almayalım beklentisi de olabilir. Bu ileride de böyle olmaya devam edecek mi? Yoksa şirketler hadi alalım mı diyecek? Onu bilmiyorum. Az önce de söylediğim gibi yapay zekanın etkisini konuşmak için bence erken. Yapay zeka kullanan tecrübeli yazılımcı gerçekten acemi yazılımcı ihtiyacını giderir mi? Yoksa az önce bahsettiğim deneydeki gibi mi olur? Veya deneydeki gibi olursa kaç yıl böyle devam eder? Herkesin yapay zekaya adapte olup üretkenliği katlaması ne kadar sürer? Yapay zeka bunu sağlayacak dereceye ne zaman varır? Ve bu üretkenlik bütün şirketler için global düzeyde ne zaman olur? <laughs> Maalesef bunu ileride göreceğiz. Ama şimdi hemen olmayacağı kesin. Bu konuda bir arkadaşımla görüştüm. Dedim bu junior yazılımcılar iş bulmakta sıkıntı çekiyormuş. Şirketler sadece senior yazılımcı alıyormuş diye. O bana tam tersinde olduğu bir örnek verdi. İsmini vermeyeceğim ama çok meşhur bir firmada ana yazılım kodunu ve kodda yapılan değişikliklerin raporlarını OpenAI'ye vermişler. OpenAI da bunlara bu kodu ve kodun tarihini bilen bir yapay zeka sunmuş. Eskiden şirkete yeni gelen acemi yazılımcılar kod yazıp şirketteki eski tecrübeli yazılımcılara yaptıkları yazılımın koduyla alakalı sorular soruyormuş. Tecrübeli yazılımcılar da o kodu yazan kişiler olduğu için onların ana görevi de bu soruları cevaplamakmış. Bu yapay zeka gelip kodla alakalı her şeyi cevaplayabildiği için tecrübeli yazılımcıların pek bir değeri kalmamış. Şirket de onların işine son vermiş. Bunu söyleyen arkadaşım da bu tip olaylar şirket kültürüne bağlı diyor. Bana da mantıklı geldi söyledikleri. Ama bu işten çıkarma hikayesi de yeni. Bunun nedenli etkileri olacak. Bunu da zamanla göreceğiz. Bu kadar çok şeyi zamanla göreceğiz ki 2026'da yeni bir video yapmam gerekecek. Umarım yapay zeka benim yerimi alır da artık uğraşmam. Yalnız şunu da görüyoruz. Yalnızca yazılım değil, kafa gerektiren masa başı tüm işler etkileniyor. Bununla ilgili Microsoft'un yeni, daha bir hafta önce çıkardığı bir çalışma var. Bütün meslekler için bir yapay zeka alana skoru hesaplamışlar. Nasıl hesaplamışlar? Her meslek için gereken mikro görevlerin ne kadarını yapay zeka yapabilir? Onu insanlar puanlamış. Sonra bu mikro görevlerin ortalaması alınmış. Burada görüyoruz ki yazılım, veri bilimi gibi mesleklere gelmeden önce yapay zekanın işini çaldığı dolu meslek var. Birincisi tabii ki tercümanlık, sonra tarihçilik, müşteri hizmetleri, gazetecilik vesaire. Tabii bunlar direkt olarak o işi yapay zeka alacak demek değil. Yani tarihin arka odasında Murat Bardakçı'nın yerine yapay zeka konuşmayacak muhtemelen. Yapay zekalanabilirlik eşittir tüm ekonominin, istihdamın yapay zekaya göre uyarlanması demek değil. Ama ben yine de güvenli takılmak istiyorum diyorsanız burada da yapay zekadan en az etkilenen meslekler var. Bu en baştaki filebotomist ne bilmiyordum. Kan alma uzmanıymış. İşte hemşire, badanacı, bulaşıkçı, temizlikçi. Bulaşıkçı, temizlikçi gibi mesleklerin yerini yapay zeka alamıyor.
Ama herhangi bir zeka alabiliyor. Hatta makine alabiliyor. O yüzden herhalde burada daha fazla kalifikasyon gerektiren mesleklere yönelmek lazım. Cerrah gibi. İnternette robotlar onu da yapacak tarzı videolar dolaşıyor olabilir. Ama bu tip güvenlik riskinin fazla olduğu mesleklerin robotların eline geçmesi yakın gelecekte çok zor. Bu tabloyu isterseniz sonra incelersiniz, aşağıya bırakıyorum. Görüldüğü üzere yapay zekanın sadece yazılımda değil epey bir meslekte değişikliğe sebep olma potansiyeli mevcut. Ve bu değişiklik için gereken etki de bunu sağlayacak bir yapay zeka ve onu yazacak bir yazılımcı. Yani yazılımcılar diğer mesleklerden kan emer gibi istihdam emebilecek. Benim yazılımın geleceği konusunda daha iyimser olmamın ana sebebi bu açıkçası. Bu kadar laftan sonra ana fikir. Ben 12 yıl önce üniversite sınavına girdim. 1700. oldum ve Bilkent o zaman ilk 3000'den alıyordu. Bilkent'e rahatlıkla girdim. Şimdiki sıralamam olsa aynı bölümde okuyamazdım maalesef. Ama yine de bilgisayar mühendisliği veya benzeri bir bölüm okuyup yapay zeka ile alakalı iş kovalamaya bakardım. Bu yapay zeka ile alakalı pozisyonlar açılıp 4 senede hepsi kapanmayacak. Bu iş bence hızlı çözülmeyecek. Özellikle Türkiye'de. Bana yapay zeka ile alakalı her şey çok heyecan verici geliyor. Ben bilgisayar mühendisliği okurken yazılımın her dalının çok büyük bir başlama maliyeti vardı. Mesela Android programlama öğreneceğim. Android programlama için Java bilmek gerekiyor. Ben Java biliyorum. İlk programlama dilim ama o yetmiyor. İşte ben Android geliştirme kitini bilgisayarıma kuracağım da o kitteki hali hazırda mevcut kodları öğreneceğim de bunun için tutorial bulacağım da ölme eşeğim ölme. Şimdi bir şeye başlamak için prototip dediğimiz kullanat uygulamalar yazmak çok kolay. Uzmanlaşmak, ürün oluşturmak, onu satmak, stabil tutmak hala zor. Ama aynı Nvidia CEO'sunun dediği gibi teknik olmayan birinin teknik işlere başlaması kolaylaştı. Bu da öğrenmeyi kolaylaştırdı. Bu da ben öğrenmek istiyorum, bir şeylerin uzman olmak istiyorum diyecek kişilerin önünü açtı bence. Ama böyle hırslarınız yoksa evet şu an yazılımda havada karada iş bulurum diyecek bir durum yok gibi gözüküyor. Ama hangi alan böyle onu düşünmek lazım. Benim görüşlerim bu yönde arkadaşlar. Başkalarını da izleyin, dinleyin, fikirleri karşılaştırın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.